Göğsünüze koyun. Göğsüme koyduğumda sıcak o kanalları biraz gevşetiyor. Sonra göğsüme meme masajı yapacağım. Nasıl yapıyorum? Önce dairesel şeklinde şu şekilde. Sonra sıvazlıyorum. Şöyle kendime de göstereyim. Şöyle önce şöyle masaj yapıyorum koltuk altından yukarıya doğru. Sonra elimle sıvazlıyorum şöyle göğsümü. Sonra en son en yüksekten başlayıp aşağıya doğru ve göğüs ucumu şu şekilde iyice sarıyorum. Böyle, böylelikle artık göğsümü de iyice yumuşattım. Önce bebeği emzirdim. Sonra emzirmeden sonra elimi kontrol ediyorum. Hatta koltuk altınızı şuralarınıza kadar kontrol edin. Baktım ki buralarda halen süt var. O zaman mutlaka göğsünüzü sağmalısınız. Fakat hamileliğinizin ilk, emzirmeye başladığınız ilk günlerinde pompa değil elle sağmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü zaten miktarı çok az. Onu da pompanın borusunu harcamayın. Kalan sütü, sağacağınız sütü. Ben elle sağma çok güzel bir Azerbaycanlı kadın güzel bir makette yapmış. Yani gerçek bir meme maketinde. E, videosunu